Evet arkadaşlar, altıncı örneğimize geçelim. Çizimimize girdik. Yukarıdan araçlara geliyoruz. Çizim araçları, çizim resmi tekrardan. Basit bir örneğimiz. Hemen gelsin. Ölçeklendirmemizi ayarlayalım. Şunu da getirelim. altmış diyelim. Kayboldu. Şuradan bir kez bastığımızda getiriyor demiştik. Şöyle. Tamam diyoruz. Hemen çizimimize başlayalım arkadaşlar. Şöyle tıklayalım. yüz seksen derece tamam. Şöyle iki tane daire çizelim. İkisine de C T R L tuşuyla tıklayıp eşit yap diyelim arkadaşlar. Tek yeni ölçümlendirmemiz yeter bu şekilde. Çapı onmuş ve ikisinin arasındaki uzaklık da altmışmış. Gördüğünüz gibi dışarıdakilerin yarı çapı on. Şu şekilde yapalım. Bir de ortalarında var bunların. Şuna yirmi diyelim. Ortadakinin dış çapı kaçmış? kırkmış arkadaşlar. Şuradan gördüğünüz. Şuna kırk diyelim. Burası da tam orta olacağı için bununla bunun arasına da otuz diyelim. Daha sonra bir çizgi çizeceğiz arkadaşlar. Kafamıza göre almayalım bunu. Bu, bu, bu ikisine teğet gelecek bir çizgi. Şöyle bir teğet çizi-, çizgi çizeceğim. Ee, bu çizgime basıp C T R L tuşuyla birlikte daireme basacağım ve teğet yap. Ee, tekrardan bu çizgi ve dairem teğet yap. Gördüğünüz gibi teğetlik ilişkilerini oluşturdum. Şu şekilde de kalanlarını kestiğimde bize oluşturdu arkadaşlar. Ee, şimdi fazla ölçümlendirme oldu. Şunu sildiğimde tamam. Objeleri pardon. Şuradan merkezden de bir doğru çizeyim. Objeleri ayna diyelim. Bunun etrafında şöyle aynalayalım. Pardon. C T R L Z'ye basıyorum. Objeleri aynala diyorum. Şunu ve şunu seçeyim. Şöyle aynalayalım. Fazla ölçümlendirme olunca bazen bu sıkıntıyı yapıyor. E, objeleri aynala diyorum. Bunu ve bunu seçiyorum. Şu eksen etrafında bu sefer. Şimdi objeleri buda diyorum. Ve objelerimi buladım. Ortadaki deliğimin çapı da yirmiymiş arkadaşlar. Şuradaydı. Ona da yirmi dediğimde çizimim tamamdır arkadaşlar. Bu kadardı. Diğer örneğe geçelim. Diğer örnekte görüşmek üzere.